Herkes ne kadar memnun ayrıldı. Hoş bir gece oldu.
Ama ben hala cevabımı alamadım.
<laughs> Çok tatlısın.
Evet. Ne zaman evleniyoruz? Ona göre planlarımı yapayım.
Lütfen bana biraz daha zaman ver. Bunları konuştuk.
O zaman bu evde yaşamaya başla artık. Seni yanımda istiyorum.
Ziyagil Köşkü'nde yapılacak işlerim var. Onları halletmeden gelemem. Bihter'e söz verdim. Bir süre daha bana onun ihtiyacı var.
Anne kız arasına giremem. Ne yapayım? Ben de beklerim.
Teşekkürler.
Bihter Hanım ceza makbuzunu kendi elleriyle verdi bana. Kimseye söylersen seni kovarım diye de tehdit etti. Bu o eve gittiğinin ispatıydı bence. Beşir bir şeyler biliyor bence. Onun dönmesini hiç istemediler. Behlül Bey onu hastaneye yatırdığı gün gizli gizli tartıştılar.
Ne oluyor Beşir?
Bir zarf var sizde. Size vermişler yanlışlıkla. Adnan Bey'in o. Yani benim.
Ne zarfı?
Küçük, küçük bir zarf. Kişiye özel yazıyor üstünde.
Bu mu?
Açtınız mı?
CD çıktı içinden. Bakacaktım şimdi.
Bana ait o CD.
Heyecanlanma, ne oluyor?
Alabilir miyim?
Tamam tamam.
Teşekkür ederim.
Bu kadar önemli ne vardı içinde? Çok merak ettim.
Nihat Bey özür dilerim, yanlış zarf vermişim size. Şimdi Sinem'le konuştum. O zarf Adnan Bey'e gelmiş.
Benim raporlarım. Hastaneden buraya yollamışlar yanlışlıkla. Doktorla randevum var, yetişmem lazım. Adnan Bey'in haberi var.
Nihat? Niye burada oturuyorsun? Üzerini bile değiştirmemişsin.
Biraz hava alayım dedim. Öyle oturdum kaldım. Çocuklar uyudu mu?
Küçük uğraştırdı biraz. Emzirdim. O da uyudu şimdi.
Üşüme öyle.
Sen surat asıp durdun ama güzel bir geceydi bence. <laughs> Annem cıvıl cıvıldı.
Bihter çok durgundu ama.
Yo, bana öyle gelmedi. Daha doğrusu annemin ışıltısından ona dikkat edemedim pek. Durgun muydu gerçekten?
Adnan Bey'le sorunları halletmemişler bence. Ertelemişler sadece.
Bilemiyorum, belki de.
Eve dönmemeye kararlıydı. Nasıl ikna oldu? Söyledi mi sana?
O günden sonra doğru dürüst konuşamadık hiç. Bilmiyorum.
Kardeşini ihmal etme Peyker. Daha yakın ol. Bu aralar sana ihtiyacı olabilir.
Haklısın aslında. Yarın çocuklarla birlikte giderim, şöyle bir yoklarım. Üşümeye başladım. Sen oturacak mısın daha?
Gelirim birazdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.